Herkese merhaba arkadaşlar, ben Terorism. Bugün Urf'ta Renekton oynayacağım. Size ilk önce kullandığım ürünleri göstereceğim. Sonra ufak çaplı bir montaj koyacağım videoya. İnsanlara vurduğum hasarı görün diye. Sonra oynanış kısmına geçeceğiz. Rünlerimizi saldırıya devam, zafer, efsane çeviklik, son darbe, mutlak odak ve yaklaşan fırtına olarak kullanıyoruz. Burada iki tane değişken kuvvet alıyoruz ve armor alıyoruz. Bu önemli değil aslında. Eğer karşıda çok fazla kitle kontrole sahip olan şampiyonlar görürseniz saldırı hızı yerine efsane sıvışma alın. Çok faydasını görürsünüz. Rünlerim bu şekilde. Ban olarak da iki tane karakter sizi counterlıyor. Bir tanesi Jax, bir tanesi de Teemo. Teemo sürekli kör edebildiği için W'nuzu atamıyorsunuz. Zaten sihirdar büyüsü olarak da arındır alacaksınız. Çünkü hiç kimseye yetişme sıkıntınız yok. İki tane E atıyorsunuz, yoğumu kasacaksınız, sinsi pençe basacaksınız. Adamları bir saniyeden az bir sürede animasyon iptal yaparak öldüreceksiniz. Çok basit. Ben Teemo'dan nefret ettiğim için Teemo'yu banlayacağım. Jax bir nevi yine ölebiliyor. E'sini erken kullanıyor mesela. Ben ona auto Q yapıyorum. E açmaya başlıyor falan. Onu kesebiliyorsunuz ama Teemo kesinlikle. Allah belasını versin bu karakterin. Renekton'u mid'de oynayacağız bu arada. Mid yazalım. Mid'de oynamamızın sebebi çok fazla, çok hızlı bir şekilde level farkı açacağız herkese. Zaten Renekton'un erken hasarı çok yüksek olduğu için hiçbir sıkıntı çekmeyeceksiniz lane'de. Sadece trollememeniz lazım biraz. Herkesi kesersiniz. En güzel Renekton kostümünü giyelim. Bu. Magma Renekton. Animasyonlar falan çok güzel gözüküyor bunun. Neyse, şimdi size ufak çaplı bir video serisi göstereceğim. Herkesi tek attım. Birkaç oyunun içerisinden derlemiş olacağım bunları. İyi seyirler.
This ain't what you want. This ain't what you want now. No, this ain't what you want. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bunny. Don't try study me, you cannot manage. Told you this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Yeah, you better listen. I'm bringing heat, you'll be a fan when I start rapping. Way I'll have your fucking head spinning. I'm known as spit vicious. Release bombs, they go.
Evet, şimdi size nasıl yapıldığını gösteriyorum. Nasıl bu kadar fazla vuruyor bu karakter, onu gösterelim.
Renekton, çektiğim ızdırabı sen de çekiyorsun.
Hadi bu kesin beni.
Ama seninki yakında son bulacak.
<laughs>
Katliam devam etsin.
Evet. <laughs> Neyse, konumuza gelelim. Bütün letalite eşyalarını ve mahvolmuş alacağız. Bu kadar basit aslında. Böyle geleceğiz, trade alacağız.
Kesme tahtasını dağıtma sırası kimde?
Allah Allah. <laughs> Zort. Neyse, zort yazalım. <laughs> Adam ölmedi zannettim. Minyonlar kesti. <laughs> Neyse, sorun değil. İlk eşya olarak gideceğiz. Sinsi pençe alacağız. Ondan sonra var ya üf, herkese tek atmaya başlayacağız. Bu kadar basit.
Yıkım yakın.
Şöyle ufak ufak trade alalım.
Kan revan.
Allah! Uf! Anlatı. Tüh! Tüh! <laughs> Neyse, güzel bak, bir şey değil mi? Güzel de öyle oluyor ha. Bayağı fantazili oluyor.
Nasus benden sonsuza dek kaçamaz.
Valla karakter de güçlü, yalan söylemeyelim şimdi. Sürekli EQ, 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 hiçbir şey yapamıyorlar. Ama bu normalde diğer çarlara direkt tek atıyor. Buna nedense tek atmıyor.
Sıra karmaşada.
Oo. Yani gördüğünüz şekil karakter direkt üzerine oturuyor, kesiyor. <laughs>
Yerinde uyuyan bir şeyi uyan.
Yani ne kadar çok kill alırsanız o kadar çok vurursunuz. O yüzden her türlü kill takaslayın, hiç önemli değil. Zaten belli bir süre sonra bu çocuğa üzerine atladığımız gibi keseceğiz yani.
Sınırsız vahşet.
Ama bu çocuk niyeyse çok tank ya. Diğer bütün karakterlerin hepsi çok hızlı ölüyor. İki tane armor falan girmiş olabilir belki, bilmiyorum. Şimdi mesela bu adam atladı, ben 6 levelim. Öfkem de yarım.
Hoş geldin karga.
Bu bir bait. %100 ölür adam. Bakın. Bak. Bak şimdi. Bak. Çaktırmıyoruz. Çaktırmıyoruz. Ananı sikeyim. <laughs> Bak bunu tahmin etmemiştim.
Böylece suçların bağışlandı.
Ölmem diyordum ama öldürdü adam. Şimdi ikinci item bir tane ninja tabi salayım, ne olur ne olmaz. Bu da vuruyormuş çünkü. <laughs> Hadi şimdi atlayalım.
Katliam devam etsin.
Bana vurmaya çalış bakalım. Astir.
Kesme tahtasına yatma sırası kimde?
Allah. Lan ölmedi. <laughs> Ya, Ignite yok mu ya? Bak şimdi bu komboyu herkese göstermem.
Hiçbir şey beni durdurmaz.
Harekete bak şimdi.
Istırap neymiş görecekler.
Aa, ölme. Aa! <laughs> Güzel düeller dönüyor var ya midde.
Yıkım yakın.
Gidip ölelim. Şimdi mahvolmuş alacağım. Mahvolmuş W ile birlikte birleşiyor. Çok fazla vuruyorsunuz, öyle böyle değil.
De canlandırdığım gibi.
Yani deminki oyun baktım eşyayla verdiğim hasara, hani karşı takımda tank yoktu ama 7K hasar vurmuşum onunla. Bence gayet yüksek bir hasar.
Nasus benden sonsuza dek kaçamaz.
Şimdi bu karakter çok can çalıyor, ona dikkat etmem lazım. Ve şimdi çok da vurmaya başlamıştır yani. Ama Q'larını yemezsem kesiyorum galiba ya. Birazdan çok çok şerefsiz bir karaktere dönüşeceğiz.
Herkesi keseceğiz. Herkesi. Bakalım.
Geri çekilmek yok.
Farm kesmeye devam. <clears throat> Bakalım Atrosçuk nereye gelecek? Ona bir kere daha dalarız.
Onları parça edeceğim.
Ve öfkemi harcamayacağım. Öfke ne kadar çoksa o kadar çok vuruyorsunuz. Bunu aklınızda tutun. Şimdi Q'nu at. Güzel kaçtı. Ah, vursaydı öldürürdü.
Sınırsız vahşet.
Close end yazalım. Close one. Aa, şimdi bir tane mahvolmuş alalım. Ya zaten şimdi mesela şu eşyayı kasacağız. Bu eşyayı kastıktan sonra hop herkesi kesiyoruz.
Hoş geldin kargaşa.
Şu an çok güçlüyüz. Muhtemelen combo yaptığımız herkesi keseriz. Şimdi hangi komboyu kullanıyor diyebilirsiniz. Onu da şöyle açıklayayım. Sinsi pençeyle dash atıyoruz. Adama yetişmek için bir kere E atabilirsiniz. Aha bu ne?
Dünyayı yerle bir edeceğim.
Lan gel lan buraya.
Katliam devam etsin.
Lan tüh, öldüremedik. Allah, kayamadık. Aa! Komboyu anlatıyordum, adam dikkatimi dağıttı.
Kırmızı et, beyaz et seçmem.
Şimdi adamların üstüne sinsi pençeye basıyorsunuz.
Hepsini yerim.
Bu sinsi pençeye atabilmek için bazen E bile atıyorsunuz. Hatta çoğu zaman E atıyorsunuz çünkü sizi gören sizden kaçıyor. Mesela bakın. Buna bastım. W ulti Q. Bitti. Öldü adam. Free kill.
Ölümün dişlerine atıl.
Alırız. Bütün olay bu. W ulti Q. W'ye atarken ultiye basarsanız W'nun animasyonu iptal oluyor. Ulti atarken Q'ya basarsanız ultinin animasyonu iptal oluyor. Böylelikle W ile Q'yu çok hızlı atmış oluyorsunuz. Mesela top lane'e gidelim. Şu Aatrox üzerinde deneyelim.
Kesme tahtasına yatma sırası kimde?
Şöyle adam kayıtlandı gibi ben bunu bırakırım moruk. Hak etti. Bakalım adam görebilirsek. Bakayım. Gerçek bir iş. Peki mesela Jhin. Jhin'e bakıyoruz.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Gel bakalım. Aha öldü. Ulti W Q. Şey ulti demişim. Sinsi pençe W ulti Q bitti. Herkes tek Q. Bütün combo bu.
Yıkım yakında.
Sinsi pençenin zaten cooldown'u 20 saniye. Sinsi pençeyi niye alıyorum diyor olabilirsiniz. Onu da %15 hasar için. Bak adam vurmadı bana. Dokunamadı bile. <laughs> Atladı. Vurdum. Öldü. <laughs> Ve 4K param var. Daha parayı bile harcamadık yani. Mesela gidelim. Gidelim eşya alalım. Mesela Malphite var karşıda. Siz ulti atıyor, direkt öldürüyor. Alıyorsunuz bu eşyayı. Hop, artık Malphite sizi kesemiyor. Bitti. Veya Shen var. Taunt atıyor. Misal veriyorum. Taunt atıyor. Adam o esnada öldürüyorlar sizi.
Benden sonsuza dek kaçamaz.
Mesela girmeden önce ufak bir öfke şey yaparsanız. Şimdi bak. Şöyle ufak bir öfke toplayacağım. Bu da niye? Daha da çok vurmak için. Aslında ihtiyacınız yok ama çok güzel gözüküyor. Aa, yanlış yaptım. Neyse buradan. Şu Gromp ekstra öfke veriyor. Gromp'u kesmeyi o yüzden çok seviyorum. Geldim mesela. Şu ortadan yürüyeyim, adamı göreyim. Adamın nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bir de gitmiş olabilir. <laughs> Ben burada keko gibi dolanırken. Bunlar da öfke veriyor. Bunlar da iyi.
Geri çekil.
Bütün olayınız öfke. Şimdi ben gidip Jhin'e tek atacağım. Gel bakayım buraya Jhin. Bu kadar. Bitti. Hani <laughs> hiç efor sarf etmenize gerek yok. Combo belli. Hep aynısını yapıyorsunuz. Direkt adamlar tek yiyor.
Sınırsız vahşet.
Buradan sonra ne kadar çok adam yakalarsanız o kadar çok vurursunuz. O kadar basit. O yüzden ne yapıyoruz? Hop base'e giriyoruz. Merhaba. Gel buraya. <laughs> Yani <laughs> ne yapabilirsin ki buna karşı?
Hoş geldin kardeşim.
Her şeyin bir kapatma düğmesi var. Temizlik başlasın.
Ve öfke kasıyoruz. Öfkeyi hiçbir şekilde harcamıyoruz. Bakalım 8 saniye var. Adamların hiçbiri yaşamıyor ama hadi bir base atayım. Bir reset alsınlar. Bir nefes alsınlar, sonra geri gelelim. Şimdi yoğun aldık mesela. Daha da çok hızlı koşacağım şimdi. Alalım. Uzun kılıç her zaman iyidir. Bütün build'ı uzun kılıçla yapıyorsunuz zaten. Geri geldim. Şuraya mesela bir kere atlayayım. Ve W atayım. 50 öfkeye geri ulaştım şimdi. Bakayım benim takım kesmezse hepsini keseyim.
Kesme sırası kim?
Mesela bu bir tank normalde. Bakalım tanka ne kadar vuracak. W'sunu attı. Bekliyorum. Tank bile ölüyor yani gördüğünüz gibi. Bu da ölüyor. <laughs> Hepsi ölüyor. Yani. Adamın üzerindeki armor eşyalarına bakın. Ve ben son fısıltı alamadım. Son fısıltı alınca da <laughs> FF. En büyük counter'ınız bu. 4 kabul 0 red.
Gigi diyoruz. Ben şimdi bu videonun sonuna birkaç tane daha koyayım. Böyle tek attığım klipleri. Onları da izleyin. Ana mantığı ama anladınız bence. Sinsi pençeyle atlıyorsunuz. W ulti Q. Bitti. Başka hiçbir şey vurmanıza gerek yok. Adamlar ölüyor. Ve mesela şimdi ben de 24K damage atmışım. 1000 gold kasmışım dakikada. Şimdi mesela siz farm kestiğiniz zaman çok hızlı level at şey yapıyorsunuz. Farm kestiğiniz zaman çok fazla para alıyorsunuz. Ben mesela barikatları doğru düzgün toplamadım erken oyunda. Siz erken oyunda 2 tane barikat alırsanız 2 kill demek oluyor. Oyun bitti. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Hadi beni izlediğiniz için teşekkür ederim size. Hadi siz de deneyin, milleti kudurtun.